Sanatla programımızdan merhabalar. Bugün e, çok değerli bir arkadaşımızı, sanatçı arkadaşı ağırlıyoruz. Hem ses hem e, makyaj sanatçısı kendisi Okan Tok. Okan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
E, sizi tanıyalım ya, konu e, programımıza başlarız ve şarkımıza devam ederiz. Buyurun sizleri tanıyalım.
Tabii ki, tabii ki. Okan Tok e, bir makyaj sanatçısı, aynı zamanda ses sanatçısı ve e, Onların da Gözyaşları Var isimli bir sokak e, haycanlarıyla ilgili bir projem var, onun sahibi.
Hı hı. Hı hı.
E, şimdi diyeceksiniz ki Okan Bey neden haycan dediniz? Dilim sürçmüyor çünkü ben onlara haycan olarak hitap ediyorum.
Hı hı.
Çünkü hayvan kelimesi gerçekten de bana ciddi anlamda çok ağır geliyor. O yüzden e, haycanlarımız olarak hitap ediyorum.
Hı hı. Evet.
Çok güzel bir proje. E, tabii ki ses sanatçısı olmak ve bir sürü işi bir arada yapmak da gerçekten de çok çok e, yoğun bir zaman alıyor ve sizi çok çok yoruyor. Ama her işimi çok sevdiğim için e, o yüzden ben yorulmuyorum ve çok aktif bir şekilde çalışıyorum. Hem makyaj sanatçılığı yapıyorum. E, çok güzel bir markada çalışıyorum bununla ilgili.
Hı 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 hı.
Aynı zamanda da e, piyasada şu anda bir adet albüm ve altı adet single'la sevenlerimin karşısındayım. Çok güzel işler yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Evet.
Ee, az sonra da zaten dinleyicilerimiz de bizim şarkılarımızı dinleyecekler ve bizim kim olduğumuzu çok daha iyi e, anlamış olacaklar.
Hı hı. Evet. Evet, peki e, bu makyaj sanatçısıyım dediniz, hem ses, ses sanatçısıyım dediniz. E, nerede sahne alıyorsunuz? Müzik hayatınız ne zaman başladı? Biraz böyle geniş bir kapsamda sizi tanıyalım, anlatın.
Tabii ki.
Buyurun.
Şimdi benim e, ilk müzik hayatım çok saygıdeğer eski az solistlerimizden Seçil Heper hanımefendinin beni keşfetmesiyle başladı.
Evet.
Bununla da ilgili zaten e, biz kendilerinden e, nota ve şan dersleri aldık. Daha sonrasında benim bir şekilde piyasaya girmemi söyledi. Normalde sanat müziği sanatçısıyım aslında.
Hı hı.
Çünkü e, insanlar da böyle ben konuşurken benim sanat müziği sanatçısı olduğumu direkt anlıyorlar e, ses tonumdan dolayı. E, fakat e, piyasa sanat müziğiyle ilgili çok fazla ilerleyemediği için biz pop tarzına dönmeye çalıştık ve e, yeniden eğitimler alıp e, güzel şarkılar çıkarmaya başladık. Yaklaşık on sene önce müzik hayatına atıldım. Ee, az önce de bahsettiğim gibi bir adet albümü ve şu anda altı adet single'ım var. Ve e, sevenlerimize bir müjdemiz var çünkü bir yedinci single'ımız geliyor. Şarkımızı seçtik.
Hı hı.
Çok güzel bir şarkı.
Hı hı.
Ee, inşallah sanırım iki üç ay içerisinde şarkımızı da yeniden piyasaya çıkaracağız.
Peki e, sözümüzü burada noktalayarak unutmadan bir de şarkımıza geçelim, ondan sonra devam ederiz.
Tabii ki, tabii ki.
Buyurun, sahne sizin.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Emeğinize sağlık. Kimden bu şarkı?
Valla söz müzik Sezen Aksu'ya ait bir şarkı.
Oo, saygıyla buradan selamlıyoruz.
Ee, bu şarkıyı alırken e, tabii ki çok çok biraz zorlandık. E, çünkü çok zor bir şarkı. Şarkının içerisinde üç adet makam değişiyor. E, öncelikle Sezen Hanım'dan bu şarkıyı Almak istediğimde bana dedi ki Okan Bey sen bu şarkıyı okuyabilecek misin? Çünkü gerçekten de bu şarkıyı bugüne kadar kimse almak istemedi ve cesaret edemedi almaya. Ee, biz elimizden geleni yaparız dedik ve küçük bir demo hazırladık. Demomuzu kendisine yolladığımızda evet onayım var, bu şarkıyı okuyabilirsin dedi ve şarkımızı okuduk. Gayet güzel bir başarı elde ettik bu şarkıyla ilgili. Bizim için çok çok önemli ve çok çok mutluyum bununla ilgili. E, dinleyicilerimiz çok beğendiler. Radyolarda on dördüncü sıraya kadar çıktık ve şarkımızla ilgili iki adet ödül aldık.
Evet.
Yılın en iyi çıkış yakalayan erkek pop sanatçısı olarak. O yüzden çok mutluyum, çok huzurluyum. Buradan çok saygıdeğer, e, Sezen Hanım'a sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Tabii ki bu benim, e, Sezen Hanım'dan aldığım ikinci şarkım.
Öyle mi?
E, bundan önce de bir Unuttun Mu Beni isimli şarkısıyla güzel bir zirve yakaladık.
Hı hı.
O şarkı da, e, çok güzel bir şarkı, slow bir şarkı. Ama şimdi Sezen Hanım'dan sonra yorumlamak tabii ki yine çok çok zordu.
Evet.
İnsanlar dinlediklerinde, e, sanki o şarkının bana özel yazılmış olduğunu hissediyorlar ve bunu dile getiriyorlar.
Evet, evet.
Bu da benim için çok çok önemli. Tabii ki aldığımız eğitimler çok önemli, e, ve okuma koçlarımız var. Çok saygıdeğer Murat Aziret benim okuma koçum. Ee, buradan da kendisine çok, e, sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. Çünkü şarkıyı aldığınızda gerçekten de hakkını vermeniz gerekiyor. Güzel okuyabilmeniz gerekiyor. Çünkü çok, e, devasal bir sanatçıdan sonra o şarkıyı okumak ve yorumlayabilmek biraz cesaret istiyor.
Tabii ki.
Biraz da cesaretliyim sanırım.
Sezen Hanım herkese kolay kolay şarkı vermez.
<laughs>
Bunu nasıl başardınız? Bir bunu da anlatır mısınız?
Valla nasıl başardık? Doğru söylüyorsunuz. Şimdi biliyorsunuz benim bir Onların da Gözyaşları Var isimli bir projem var demiştim.
Hı hı.
Sokak haycanlarıyla ilgili.
Evet, evet.
Ee, kendisi de aşırı derecede bir, e, haycan dostu.
Evet.
Haycan dostu olduğu için bu şekilde bir yollarımız kesişti. Ve, e, kendisinden bir şarkı talebinde bulundum. Aslında ben talepte bulundum ve, e, bu Unuttun Mu Beni şarkısının bana gelmeyeceğini düşündüm. Çünkü sizin de, e, söylediğiniz gibi acaba verir mi, vermez mi?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü çok güçlü bir şarkıydı o da.
E, müthiş bir insan zaten.
Ee, sonrasında ne oldu bilmiyorum. Mucizevi bir şekilde Allah yolumu açtı ve Sezen Hanım evet ben bu şarkıyı sana veriyorum dedi. Hadi hayırlı olsun dedi. Sonrasında zaten Unuttun Mu Beni isimliyle bir başarı yakaladıktan sonra ikinci şarkımızı alabildik.
Hı hı.
Çünkü gerçekten de görmek gerekiyor. Acaba gidişat nasıl, nasıl gidiyor, iyi mi gidiyor, okuyabiliyor mu?
Evet. Tabii ki.
Ee, buradan, e, ekip arkadaşlarımız var tabii ki. Benim işte radyo P R'cılarım, basın danışmanlarım, menajerlerim. Onlar da çok iyi çalıştılar, güçlü çalıştılar ve Unuttun Mu Beni'yi zirveye çıkarıp Dansöz Dünya'ya döndük. Dansöz Dünya çok başka oldu, klibi çok başka oldu, e, her şey değişik oldu.
Evet.
Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık çünkü hmm, başarıyı elde etmek istiyoruz ve başarıyı da yakaladık diye düşünüyorum.
Evet, ben de sizin sayenizde, bu şarkı sayesinde gerçekten de Sezen Aksu'ya sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Çok müthiş bir sanatçı. Yani değer, inanılmaz bir değer bence Türkiye'de sanat adına.
Tabii ki.
Ee, tekrar tekrar bunu size verdiği için ve siz de burada okuduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Yani Sezen Aksu'dan Yani, eee, başka birisinin geleceğini hiç sanmıyorum. Bu güzel yorumlayan, güzel, eee, şarkılar ve sözler yap- yaratan, evet.
Tabii ki. Tabii ki. Yerini kolay kolay dolduracak birinin geleceğini düşünmüyoruz.
O yüzden istiyoruz ki sağlıklı olsun, huzurlu olsun, her zaman yanımızda olsun.
Aynen, saygılar tekrardan kendisine iletiyoruz. Ee, peki bu haycanlardan biz devam edelim. Siz bu projeyi ne şekil yaptınız?
Tabii ki.
Kaç tane sanatçımız var? Sezen Hanım var içerisinde.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Nasıl yürütüyorsunuz?
Şimdi bu projemiz bizim, eee, ne zaman başladı?
Buyurun.
Yaklaşık dört sene önce başladı.
Evet.
Eee, projeyle ilgili, eee, benim aslında şöyle söyleyeyim, bir köpeğim vardı. Köpeğim, eee, sokaktan, aaa, sahiplenmiştim ve kendisi hastaydı. Artık zamanı geldiğinde yavaş yavaş, yavaş yavaş artık kötüleşmeye başladı. Eee, ben kendisini evde bırakmıştım. Bir anda içime bir his geldi. Dedim ki ben köpeğimi galiba bugün kaybedeceğim. Ben eve gitmeliyim dedim. Ve o gün de cumadı. Bunu her programımda anlatıyorum zaten. Benim çünkü bütün haycanlarım hep cuma günü vefat ediyor ve cuma günü de deli gibi yağmur yağıyor. O gün cuma günüydü ve deli gibi yağmur yağıyordu. Eve koşa koşa gittim. Bir baktım kendisi yerde yatıyor. Beni gördü. Kuyruğunu salladı. Ondan sonra gözlerinden yaş geldi ve, e, vefat etti.
Oo.
Ben onu böyle bu şekilde görünce dedim ki ben onlara bir yardım etmeliyim, bir proje yapmayı, yapmalıyım. Ve onların da gözyaşları var isimli bir proje yaptım.
Gerçekten de çok üzücü.
Bununla ilgili, e, yaklaşık dört sene önce çok güzel bir konser gerçekleştirdik. Konserde bütün ünlü sanatçılarımız geldi ve onunla yaklaşık altı ton mama bağışı toplandı. İşte Yedi Kolu, e, Yedikule Barı'na bağışlandı ve, e, sokak, e, beslemesi yapıldı.
Müthiş bir çalışma.
Sonradan ikinci konserimiz geldi. İkinci konserimizle de yine çok güzel sanatçılar eşliğinde Akatlar Kültür Merkezi'nde gerçekleşti. Ve biz onunla daha büyük bir iş yapmak istedik ve Marmara Adası'nda bir ameliyathane yaptırdık.
Ciddi misiniz?
Evet, ameliyathanemizin de açılışı gerçekleşti. Şu anda haycanlarımız orada tedavi olabiliyor, ameliyat olabiliyor. Ve üçüncü konserimiz yirmi iki Ocak'ta gerçekleşecek. Bununla ilgili çok büyük çalışmalarımız devam ediyor.
Öyle mi?
İnşallah konserimiz de gerçekleştikten sonra güzel bağışlarda bulunacağız.
Bir daha tekrarlayalım. Ee, Marmara Adası'nda buyurun, onu altını çizerek.
Marmara Adası'nda, e, bir ameliyathane gerçekleştirdik.
Hı hı.
Yani devasal bir ameliyathane oldu.
Bunun projesi nasıl oldu? Onu anlatır mısınız?
Bunun projesi onların da gözyaşları var, e, projesiyle oluştu.
Hı hı.
Konser düzenlemek istedim. Konserde işte Umut Akyürek, Zeynep Dizdar, Faruk K, Billur Kalkavan bizim son derece destekçimiz.
Hı hı.
E, daha birçok sanatçı aklıma gelmiyor şu anda. Hepsi ücretsiz geldi. Bize destek oldu. Bilet satışı oldu ve karşılığında biz elde ettiğimiz gelirle Marmara Adası'ndaki ameliyathanemizi yaklaşık bir sene içerisinde gerçekleştirdik. Ve herkes, e, beni tebrik ediyor bu konuyla ilgili. Tabii ki arkamızdan konuşan da çok oldu. İşte konser yaptı, o parayı alacak, kullanacak vesaire diye. Bizim basında da çok güçlüyüz zaten. Ameliyathanemizin, e, işte açıldığını görsellerle, haberlerle biz bir şekilde de duyurduk.
Hı hı.
Instagram'da da zaten, e, güçlü bir şekilde devam ediyoruz. Yani artık insanlar bize güveniyorlar.
Ay ne mutlu size.
Güvendikleri için de üçüncü konserimizi çok daha rahat yapacağız. Şu anda sponsor, e, arayışları içerisindeyiz.
Hı hı.
Bir firmamız çalışıyor.
E, bu sefer ama kimi istiyoruz? E, tabii ki de <laughs> haberlerde de bu çıktı ama en çok sevdiğim sanatçılardan bir tanesi Ajda Pekkan. E, hayalim Ajda Pekkan çünkü aşırı derecede o da haycan dostu.
Oo, müthiş. Hı hı.
İnşallah onunla beraber gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Eğer e, başarırsak ki ben her işi tuttuğumda başarıyorum.
Hı hı.
Bunu da başaracağız ve çok güzel işler yapacağız.
Evet, e, bu projeyi devam ettirmek için de konserlere devam ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki.
E, Ocak yirmi ikisinde. E, Hı hı.
yirmi iki Ocak olarak planlandı. Bu arada hemen şeyi söyleyeyim. Onların da gözyaşları var nokta com isimli bir sitemiz var.
Hı hı. Hı hı.
Sitemize girişimize giriş yaptığında dinleyicilerimiz ve seyircilerimiz orada zaten bugüne kadar biz ne yaptık, ne ettik, hangi haberler çıktı ve yeni konserimizle ilgili gelişmeleri de görebilirler.
Hı hı.
O yüzden, e, sayfamıza girip bakmanızı rica ederiz.
E, tabii. E, peki e, bu yirmi ikisinde yapacağınız konser nerede olacak?
E, şu anda biz Team Show Maslak Center'la anlaştık. Team Show Maslak Center'da olacak ve, e, Mobilet'ten de biletlerimiz satılacak.
Hı hı.
Bunların da ayarlaması yapıldı. Sadece, e, şu anda çalışmalar sponsorlar üzerine devam ediyor. Çünkü tabii ki de, e, sanatçılarımız geldiğinde onların bir masrafları oluyor, orkestra masrafları oluyor.
Tabii ki muhakkak.
Hani ne kadar konsere ücretsiz de çıksalar, e, bir masraflar var.
Bir gideriniz oluyor.
Ve biz, e, şöyle bir şey yapmak istiyoruz. Her konserimizde bunu yaptık. Bize destek olanlara hep ödül takdim ediyoruz. Onların da Gözyaşları Var isimli bayağı büyük böyle, e, devasa boyutta bir, e, ödülümüz var.
Konser sonrası.
E, ödül vereceğiz kendilerine, e, bize destek oldukları için. Bu da çok güzel olacak ve basında da güzel bir şekilde yansıyor bu.
Evet. Peki kimler katılacak sizin dışınızda bu konsere? Sadece siz mi olacaksınız?
Ya sadece ben ve Ajda Hanım diye düşünüyoruz ama tabii ki tabii Ajda Pekkan, tabii ki Ajda Pekkan.
Ajda Pekkan. Müthiş.
Şu anda görüşmeler devam ediyor kendisiyle. Eğer, e, bir şekilde hani, e, olumlu bir şekilde olursa ki olacak diye düşünüyoruz, o olacak. O olmazsa tabii ki de yine Haycan dostlarımız var. Hani Sezen Aksu'yla da görüşme yapabiliriz ama Sezen Hanım'ın şöyle bir, e, dezavantajı var bizim için. Sezen Hanım artık sahneye çıkmıyor.
Öyle mi?
Hani ne olursa olsun sahne almıyor.
Hı hı.
Sadece şarkılarına verdi kendini ve evinde.
Hı hı.
Ee, yani ilettiğimizde belki o da düşünebilir, o da gelebilir. Belki de bir ilk olur, belli mi olur? Uzun yıllardan sonra Sezen Hanım'ı sahnede görmek.
Çok güzel bir proje, tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Peki e, bu konudan e, sizin daha e, çok alanınız var. Hem müzik hem e, bu projeniz.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Bir de makyaj sanatçısıyım demiştiniz.
Evet.
E, burada bu detayını verebilir misiniz? Ne şekil işleriniz yürüyor, ne, ne yapıyoruz burada?
Tabii ki.
Bir bilgilendirme yapalım buyurun.
Tabii ki. Şimdi yaklaşık on sene önce gene ben hem makyaj sanatçılığı hem de ses sanatçılığına başladım.
Hı hı. Hı hı.
Ee, çok güzel de eğitimler aldık yurt dışından, sertifikalarımız var ve ben şu anda birçok markada çalıştım. Büyük markalarda isimlerini vermeyeyim ama en son çalıştığım marka şu anda gerçekten de çok çok iyi ve onunla çok güzel işler yapmaya devam ettik.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, ünlülere makyaj yapabiliyoruz. Ee, Body painting dediğimiz vücut boyaması makyajları yapıyoruz. Halloween makyajları dediğimiz böyle farklı yüz boyamaları vesaire onları yapabiliyoruz.
Hı hı, evet.
Ee, ve benim aslında makyajımın adı Okan Tok Mutluluk Makyajı olarak geçiyor.
Hı hı.
Çünkü gerçekten de benim sandalyeme kim oturduysa e, mutlu oluyor ve mutlu ayrılıyor. Çünkü enerji çok önemli. O vereceğiniz enerji karşıya.
Hı hı, evet.
Mesela bir gelinimiz geliyor bize. Ee, ve diyor ki Okan Bey, ben yoğun bir Arap makyajı istiyorum. Ama aslında gelinin o yoğun marak, e, Arap e, makyajına ihtiyacı yok. Ne yapıyoruz?
Evet.
Biz onu ikna etmeye çalışıyoruz. Yani ben onu ikna ediyorum ve diyorum ki sizin bu makyaja değil, daha soft, daha sade bir makyaja ihtiyacınız var diyeyim.
Yüzüne uygun makyajı seçiyorsunuz.
Yüzüne uygun, çünkü yüz şekillendirmesi de çok uygundur.
Tabii.
Yuvarlak bir yüzü e, tabii ki düzeltmemiz gerekiyor kontürle. Sizin yüzünüz mesela çok şu anda makyaja o kadar uygun ki elmacık kemiklerinizi çıkarabiliriz. E, gözlerinizin derinlikleri çok derin olduğu için muhteşem makyajlar yaratabiliriz. Bizim için yüz de çok önemli. Ama tabii ki de her kadın çok güzeldir. Sadece bence bakımsız kadın vardır. O yüzden her güzel kadını daha da güzelleştirmek için Okan Tok Mutluluk Makyajı'yla tanışmasını rica ederim.
E, tabii. E, bir de e, eskiden yani herkese aynı makyaj uygulanıyordu diye biliyorum.
Tabii ki, tabii ki.
Şu an yüze, mimiklere, yüz kemiklerine göre hem e, bir sürü e, normal işlem yapılıyor. Artı bir de makyajlar da buna bu, detayına girebilir miyiz?
Tabii ki.
Açıkçası bayanlar da merak ediyor.
Tabii ki. Şimdi e, gelen e, kişilerin önce bir yüzüne bakıyoruz. Çünkü yüzün neye ihtiyacı var? Acaba kontüre mi ihtiyacı var, yoksa üçgen bir yüzü mü var, yuvarlak bir yüzü mü var? Ona göre bir ko- e, kontür çalışması yapılıyor.
Hı hı hı.
Mesela e, makyaj yaptığımızda bir hanımefendi, e, örnek veriyorum şu anda e, farzi misal konuşuyorum.
Hı hı.
otuz yaşında ise onun yaşı düşmeli makyaj yapımında.
Hı hı.
yirmi beşe yirmiye düşürmelisiniz. Ama siz yaptığınız makyajla o otuz yaşındaki kişiyi kırk ve kırk beş yaşına çıkarıyorsanız siz zaten makyaj sanatçısı maalesef olmuyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Ve bunu piyasada gerçekten de yapan çok var. Şimdi buradan da isimler vermeyelim.
<chuckles>
Aslında isim versek çok çok güzel bir reyting olur ama, ama vermeyeceğim.
Hı hı. Hı hı.
Ee, önemli olan güzel eğitim almak, güzel makyaj yapabilmek. Çünkü şu anda herkes eline fırça alan e, maalesef makyaj sanatçısı. E, o yüzden diyorum ki yüzünüze uygun makyajlar yapın. Özellikle kadınlarımız için bir tüyomuz var. Bol bol su için diyorum. Çünkü su gerçekten de cildi hem canlandırıyor, pürüzsüzleştiriyor ve yaşınızı daha genç gösteriyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, şu anda ben ekranda nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama ben e, hiçbir şey kullanmam, ne sigara ya da herhangi vesaire bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Ve bol bol günde üç litre su içerim.
Hı hı.
Bu sizi zinde ve sağlıklı tutuyor. Ufak da bir tüyo vermiş olayım size.
Hı hı. Evet. E, peki bunun dışında neler yapıyorsunuz? Şu an nerede sahne alıyorsunuz? Bunu da dinleyelim.
Evet, şimdi pandemiyle ilgili biliyorsunuz ki sahneyle ilgili bayağı bir sıkıntılar var.
Hı hı.
Şu anda yani e, tapta olanlar sahne alabiliyor ancak.
Hı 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 hı.
Biraz böyle orta seviyede olanlar maalesef sahne alamıyor.
Eee, sahne çalışmaları tabii ki de devam ediyor. Bundan önce çok güzel, eee, sahnelerde yer aldık. Eee, menajerimiz çalışıyor.
Devam edin.
Bekliyoruz şu anda sadece.
Müziğe girelim mi?
Tabii ki.
Ee, yani bu, ner-, nerelerde daha çok böyle sahne alma kısmı var? Yani nerelerde daha?
Ya daha çok belediye konserlerinde, festivallerde etkinlik almak çok çok başarılı oluyor bizim için.
Hı hı.
Ee, önümüzdeki günlerde de böyle bir çalışmamız olacak inşallah. Zaten Instagram'ımızda da rahat bir şekilde bizi takip edebilirler. Bu arada Instagram adresim okan tok alt tire olarak geçiyor. Oradan da bütün yaptığımız çalışmaları görebilirsiniz.
Evet. Ee, peki e, yani e, şu an pandemi dönemi dedik ya.
Evet.
E, sahne aldığınız yerler kısıtlandı mı? E, çalışmalarınız ne şekil gidiyor? Biraz bahsedelim biraz sonra.
Ya kısıtlama aslında kalktı. Aslında pandemi devam ediyor ama yani artık insanlar her şeyi serbest bıraktı ve şu anda biz sanki hiç pandemi yokmuş gibi davranıyoruz. Dolayısıyla da vaka sayıları gerçekten de çok çok yüksek. Ee, şöyle söyleyeyim, ben bile çok çok rahatım. Yani ben de artık maske takıyorum ama bilemiyorum, aslında sürekli takmamız gerekiyor. Ama Allah bizi koruyor ya.
Tabii tabii.
Sonuçta ben bir tane korona geçirdim, iki tane de aşı oldum.
Öyle mi?
Evet, e, o yüzden şu anda iyiyim. E, herhangi bir sıkıntı olacağını sanmıyorum.
E tabii. Yani şöyle, e, gerçi tiyatrocularımız olsun, sahne sanatçılarımız olsun, e, ufak kulüplerde e, sahne alan sanatçılarımız e, bu son iki yılda Covid döneminde çok zor dönemler geçirdiğini çok çok iyi biliyoruz.
Hı hı.
E, keza hem medyadan olsun hem kendileriyle çalıştığımız ya da çalışan arkadaşlarımızdan bunu duyuyoruz.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Sizler geri dönüşünüzü ne şekil yaptınız? Biraz böyle bir el alalım. Ondan sonra sizden bir şarkı alacağız.
Ya şöyle söyleyeyim. <laughs> Şimdi Covid bana yaradı aslında. Neden yaradı? Çünkü biz, e, evdeydik, sürekli evde kaldık.
Hı hı hı.
Normalde işim olduğu halde iş yerimiz de zaten kapandı biliyorsunuz bundan önceki ilk Covid döneminde.
Hı hı.
Ben o, ben o Covid döneminde, e, Gözlerimde Saklı Gidişin isimli bir şarkı yaptım.
Hı hı.
Sonrasında da, e, Sezen Aksu'ya ait Unuttun Mu Beni isimli bir şarkı yaptım. Ve Unuttun Mu Beni isimli şarkı benim gerçekten de göz bebeğim.
Hı hı.
Ee, onu okuduğum zaman çok hisleniyorum, çok duygusal bir hale geliyorum. Çok çok seviyorum. Ben aslında ürettim. Ama tek yapamadığımız şey sahneye çıkamadık. Sahneye çıkamadığımız için de bu problem değil. Yani önemli olan bir şeyler üretmek ve gerçekten de Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun ve sosyal medya, sosyal medyalarda olsun güzel yere gelebilmek çok çok önemli.
Hı hı hı.
Güzel yer sesimizi duyurduk. Çünkü insanlar evdeydi, ne yapıyordu? Bilgisayarın başına oturuyordu, YouTube'a giriyordu, bir şekilde şarkıları izliyordu.
Hı hı.
Ee, biz, biz kendimizi izlettirdik ve güzel bir başarı elde ettik.
Çoğu sanatçımız zaten hep böyle e, online konserler ver-, verdiler.
Aynen, aynen. Tabii ki, tabii ki.
E, bunların biletleri satışa çıktı. Siz bunlara dahil oldunuz mu?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki olduk.
Ne şekil yani yapabildiniz?
Biz de aynı şekilde online işte canlı yayınlar açtık ve konserler düzenledik. Ee, şimdi canlı okumak da tabii ki biliyorsunuz, e, baya baya zor, o bambaşka bir şey.
Hı hı, tabii müthiş bir şey. Başka bir şey oluyor sahne.
O yüzden, e, yani ben canlı okuyabiliyorum, <laughs> onu söyleyeyim.
Ama zorunlu olunca.
Çünkü sanatçıların bazıları şey derler ya, ya işte şu anda sabah çok erken sesim çıkmaz, okuyamam, edemem.
Hı hı.
E, o yüzden Seçil Eper hanımefendi beni zaten çok çok seviyor. Yani canlı olarak performansı sergilediğimde güzel bir performans sergileyebiliyorum.
Peki e, biraz daha devam edelim. Sizden bir şarkı alalım.
Tabii ki göz bebeğimiz Unuttun mu Beni alsak olur mu acaba?
E, tabii tabii göz bebeğim, unuttun mu beni, şey yaparız, gireriz, giriş yap, e, yaparız biraz sonra.
Çok çok severim. <chuckles>
E, onun akabinde de şeye devam ederiz. Yine e, sahne aldığınız yerler, bu Covid'de ne şekil hani zorlandığınız kısımları, bunları ele alırız.
Tabii ki, tabii ki.
E, ondan sonra devam ederiz şimdi.
Tabii ki. İnşallah.
E, şarkımız gelsin, biz başlarız.
Tabii ki. Evet.
E, bu şarkımız kimden tekrar verebilir miyiz?
Valla bu şarkımız yeni bir şarkı eee, ve söz müzik Emrah Özdoğan'a ait.
Evet.
Güzel bir şarkı yaptı gerçekten de. O yüzden pandemi döneminde gerçekleştirdiğimiz bir şarkı, eğlenceli bir şarkı.
Hakikaten de güzelmiş, eğlenceli, evet.
E, bu şarkımızda aranjörümüz Tansel Doğanay'la çalıştık ve diğer şarkılarımızda da Ödül Erdoğan'la çalışıyoruz. Gerçekten de başarılı. Çünkü şarkının okuması güzel olacağı gibi müziği de güzel olmalı, akışı da güzel olmalı ki insanlara güzel bir enerji versin.
Evet. Aynen, pandemi döneminde tam da bu hareketli şarkı iyi gelmiş.
Evet.
Gerçekten hani insanların o kadar sıkıcı bir zaman dört duvar arasında e, yavaş yavaş normale dönüyoruz.
Tabii ki, tabii ki.
Bu müzik de gerçekten de çok güzel bir çalışma olmuş. Ağzınıza emeğinize sağlık.
Tabii, tabii.
Devam edelim konserlere ve pandemi döneminde e, yaşadığınız sıkıntıları ele alalım. E, bunları anlatın bizlere. Neler yaşadınız?
Tabii ki, tabii ki.
E, tiyatrocu arkadaşlarınız da var biliyoruz. E, Ondan sonra makyaj sanatçılarımız var tabii ki.
Hı hı, hı hı.
E, sahne olacak ki bu kamera arkası, e, makyaj sanatçılarımız, tiyatrocularımız e, çalışsınlar, aktif olsunlar. Buyurun, siz dinleyelim.
Tabii ki ya şimdi pandemi gerçekten de herkese çok çok etkiledi. Yani istiyoruz ki bir an önce Allah'ım ne olur şu pandemi bitsin, herkes normal hayatına dönsün.
Hı hı.
Çünkü pandemide şöyle sıkıntılar yaşadık. Ee, müzisyenlerin biliyorsunuz ki çok çok sıkıntıları oldu.
Hı hı.
İşte konser süreleri e, aşağıya çekildi. Hatta ve hatta tamamen kapandık. Sonrasında biliyorsunuz ki birçok e, sanatçı ve müzisyen arkadaşımız bu sebepten dolayı geçinemediği için intihar etmek durumunda kaldı.
Maalesef.
Hayatını kaybetti. Biz bunlara çok çok üzülüyoruz ve ülkemizde gerçekten de artık müzisyenlere değer verilmesini istiyoruz.
Evet.
Çünkü müzik çok önemli. Yani siz e, nasıl anlatayım?
Tabii ki.
Sizin enerjinizi ortaya çıkarıyor. Siz hüzünlü de olduğunuzda bir müzik dinlediğinizde kendinizi çok daha rahat hissediyorsunuz, çok daha güzel hissediyorsunuz. O yüzden bence müzisyenler çok çok değerli. Ve buradan şöyle söyleyeyim, ben Büyükşehir Belediyesi'nin bir konserine katıldım.
Hı hı.
Çok çok güzel geçti bu konser ve bu konser içinde bize destek oldular. Yani müzisyenlere destek olundu. İstanbul bir sahneydi konserimizin de adı biliyorsunuz.
Öyle mi? Güzel bir çalışmaymış.
Tabii ki çok saygıdeğer belediye başkanımız bunu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız gerçekleştirdi. Ee, oraya gittik ve müzisyenler çok çok mutlu oldu. Ama şunu anladık, gerçekten de pandemide biz evde otura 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 bazı şeyleri kaybetmişiz. Yani sahneye çıktığımızda normalde çok rahat bir insanımdır ben. Benim o gün elimin ayağının titrediğini <laughs> hatırlıyorum ve sesimin de titrediğini hatırlıyorum. Ama güzel bir şekilde başardık konserimizi.
Ve bundan sonra da artık büyük konserlerimizin gelmesini bekliyoruz.
İnşallah umudumuz böyle normalleşelim.
Tabii ki, inşallah.
Ee, hem tiyatro sanatçımız hem normal sahne alan, bir de bunlara bağlı e, arkada çalışan bir sürü e, müzisyen arkadaşlarımız var. Yani kolay bir şey değil iki sene boyunca çalışmamak.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki çok zor.
Bu çok zor bir şey. Bunları atlatırız umarım. Ee, bir de sokak hayvanlarına tekrar geri dönüş yapalım. E, bu projeler ne şekilde devam edecek?
Tamam.
Yani bunu e, ne yapacağız? Sahnelerimiz devam edecek mi? Biraz böyle bir anlatın bunları da bize.
Tabii ki. Şimdi, e, benim korktuğum ne biliyor musunuz? Acaba yirmi iki Ocak'ta, e, yeniden biz pandemiyle karşılaşacak mıyız?
Hı hı.
Yoksa konserlerimizi iptal etmek durumunda kalacak mıyız? Çünkü şu anda gerçekten de vaka sayıları çok çok yüksek.
Hı hı.
Ha, ben televizyon izliyor muyum? Gerçekten de izlemiyorum. Çünkü artık bir normal hayata dönüş yaptım.
Hı hı.
Sanki böyle pandemi yokmuş <laughs> gibi davranıyoruz.
Hı hı.
E, ama dileğimiz, isteğimiz tabii ki de bir an önce bitmesi. Ne kadar, e, şu anda herkes normal hayatına dönse de, e, bu sorunumuz devam ediyor.
Hı hı.
Biz sahne almak istiyoruz, sahnelerimize çıkmak istiyoruz, sevenlerimizle buluşmak istiyoruz ve, e, yeni şarkılar da çıkarmak istiyoruz.
Hı hı.
Şimdi ben, e, az önce bahsettiğim gibi sanat müziği sanatçısı olduğumu söylemiştim ama biz şimdi yeni bir şarkımız daha gelecek demiştim.
Hı hı.
Az önce de bahsettiğim üzere. Çok güzel bir şarkı, çok değişik bir şarkı, çok farklı bir şarkı, yeniden yeni bir şarkı. Şimdi ben Sezen Hanım'dan iki tane şarkı aldıktan sonra benim adım şey olarak çıktı. Sezen Aksu şarkılarını yorumlayan Okan Tok olarak çıktı. Şimdi biz bundan biraz sıyrılıp e, artık kendi şarkılarımızı okumak, okumak istiyoruz.
Hı hı.
O yüzden yeni sıfır bir şarkı var.
Hı hı.
Şarkımız çok güzel. Sabırsızlıkla bekleyin. Yine aranjesini Ödül Erdoğan yapacak.
Hı hı.
E, söz ve müzik de Meltem Kurtoğlu'na ait. Muhteşem bir hanımefendi kendisi. Öyle bir şarkı yapmış ki anlatamam size. E, güzel olacak inşallah.
Evet, peki Büyükşehir Belediyesi ile çalışmalarınız devam ediyor mu? Aktive ediyor mu? Yani tekrarlıyor mu?
Şu anda devam etmiyor çünkü, e, belediyenin tabii ki de konserleri a- artık yok. Hani bir kere mahsus bunu yaptılar, bir kere bir çıktık.
Hı hı.
E, ama tabii ki de böyle bir çalışma olduğunda tabii ki de yine kendileriyle devam edeceğiz. E, çünkü önemli olan işbirliği içerisinde olabilmek. Ama her şeyimiz kısıtlı. Hep pandemiden dolayı hani bunu da söylememize gerek yok.
Tabii tabii. Yani açıldık ama çok tamamen normal normalleşemedik.
Çok tamamen açılamadık tabii ki. Yani böyle devasal konserler vesaire, e, yapılamıyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ancak işte dediğim gibi, e, T A P'ta olanlar bu konserleri gerçekleştirebiliyor. Ama umudumuz tabii ki o konserler gerçekleştiğinde de pandemi kurallarında gerçekleşiyor mu gerçekleşmiyor mu bilmiyorum ama devasal bir kalabalık görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, düzeleceğiz diye tahmin ediyorum.
Aynen öyle.
<laughs>
Peki makyaj sanatçısıyım dediniz. Bir de eğitim veriyor musunuz? Bunlar nasıl gidiyor?
Tabii ki de eğitim veriyoruz. Çünkü biz gerçekten de hani ciddi anlamda güzel eğitimler aldım ve iyi markalarda çalıştım. Hani markaların isimlerini veremiyoruz diye düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden söylemiyorum. Ee, ve biz kendimiz artık eğitimde verebiliyoruz. Nişantaşı'nda mağazamız var.
Hı hı.
Nişantaşı mağazamızdan eğitim alabilirsiniz. Ee, ya da, e, randevu alıp makyaj da, e, yaptırabiliyorsunuz. Dediğim gibi bir kez makyaj yaptıran ikinciye muhakkak geri geliyor. Bizim için de önemli olan sevilebilmek, e, ve karşı tarafı mutlu edebilmektir.
Evet, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Bu konuda e, eğitim veriyorsunuz, hem müzik, hem makyaj sanatçısı, hem de e, projeleriniz var.
Tamam.
Bu için de e, yaptığınız için gerçekten de girişken ve e, çok değerli işler yapıyorsunuz. E, toparlamamız gerekirse neler aktarmak istersiniz? Hem sanatla ilgilenen hem ikinci mesleğinizle ilgilenen gençlere neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Öncelikle e, makyajdan başlayayım. Natürel makyajlar seçelim, olur mu? Çok fazla yoğun fondötenler yüzümüze sürüp de kendimizi böyle e, maske takmış gibi hissetmeyelim.
Hı hı.
Bu çok çok önemli. Sanatçılıkla da ilgili herkes bence eğitim almalı.
Hı hı.
Eğitim alıp piyasaya çıkmalı. Şu anda biliyorsunuz ki hani birçok sanatçı var, çıkıyor ama işte şansları da yaver gidiyor aslında. Eğitim yok, hiçbir şey yok. Bir bakıyorsunuz bir anda top listeye çıkmışlar. Eğitim müzikte çok çok önemli. Onun dışında da onların da gözyaşları var isimli projesiyle, Haycanlar projesiyle haycanlarımıza destek olmanızı, onları sevip, sayıp, kollamanızı rica ediyoruz. Çünkü onlar Allah'ın sessiz kulları, e, dilleri var ama konuşamıyorlar ama sizlere çok çok değer veriyorlar.
Evet, özellikle bunu vurgulamanızı istedik hayvanlarla alakalı projenizi.
Tabii ki.
Ee, üçüncü müzi- şarkımız ne olabilir? Ee, ne okumak istersiniz bize?
Valla üçüncü şarkımız artık ben Unuttun mu Beni okumak istiyorum.
SANATla programımızdan bugünlük bu kadar. Bir dahaki programda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.